Which of the following shows one of the predictions above? Hangi resim yukarıdaki tahminlerden birini gösterir diyor. Bakalım. Tahminimce, yani I guess diyor. Drought will be the biggest problem. Kuraklık gelecekte en önemli problem olacak diyor. Lily ne diyor? There won't be enough water in the, in the future. Gelecekte yeterince e, su olmayacakmış. I think there will be more volcanic eruptions in the future. Gelecekte daha çok volkanik patlamalar olacak. E, Mark ne demiş? There will be less avalanches in the future. Daha az çığ olacakmış gelecekte diyor. Şimdi burada landslide toprak kayması, earthquake deprem ve floods yani sel var. Ama B şıkkında volcanic eruptions Emma bahsetmiş. Diğer arkadaşların söyledikleri resimlerde yok. Doğru cevap Bolu. Which one is not correct? Hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Türkiye'de meydana gelen doğal afetler varmış. Onlarla ilgili bilgiler verilmiş. Hemen bakıyoruz doğru olmayana. Sel e, çığdan üç ay sonra. Evet, çığ burada. Sel de Nisan ayında. Gördüğünüz gibi evet üç ay sonra January, February, March, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayında A şıkkı doğru. B şıkkı Türkiye'de toprak kayması orman yangınından daha sonra meydana gelmiş. Toprak kayması Temmuz'da, orman yangını Haziran'da daha önce meydana gelmiş. Bu da yanlış. C şıkkı e, there was an avalanche in Turkey on the first month of the year. Şimdi B şıkkı yanlış. Dolayısıyla doğru cevap B çünkü bize doğru olmayanı soruyor. E, çığ yılın ilk ayında meydana gelmiş. Evet, Ocak ayında meydana gelmiş. Doğru. D şıkkı geçen sene Türkler, Türk insanları saw a forest fire, orman yangını ve toprak kayması görmüş yazın. Yazın orman yangını var mı? Temmuz ayında. Toprak kayması Haziran ayında. Yani evet, yazın bunları yaşamışlar. Ama B şıkkını bir daha bakalım B şıkkına. Ee, Türkiye'de e, toprak kayması, landslide, orman yangınından daha sonra olmuş diyor. Ama hayır, orman yangınından daha önce olmuş. Çünkü orman yangını Temmuz, e, toprak kayması Haziran. Suppose that you are playing a word game. Word game. Kelime oyunu oynuyorsunuz. E, cümleleri okuyun ve doğru yolları bulun bakalım diyor. Which of the following do you reach if you choose all of the correct ways? Evet, bakalım. Start. The word means to damage something badly. Bu kelime e, bir şeye çok e, kötü zarar geldiğini gösterir. Occur ne demek? Meydana gelmek. Destroy yok olmak, yok edilmesi. Yani evet, destroy'dan devam edeceğim. Sonra it happens when there's a lot of rain. Çok fazla yağmur yağdığında meydana gelir. Kuraklık mı? Sel mi? Tabii ki sel meydana gelir. Doğru cevap Denizli. Diğer şıklarda tsunami, toprak kayması ve kuraklık.
Bu sorumuzda bir grafiğimiz var. Bayan Pearls öğrencileri e, araştırmaya cevap vermiş doğal afetlerle ilgili ve sonuçları görebilirsiniz. Hangisi daha e, yıkıcı etkiye sahiptir? According to results, sonuçlara göre Bayan Pearls'ın öğrencileri demiş. Hemen rengimizi değiştirelim bu şekilde. Hurricane yani kasırganın en yıkıcı etkili etkiye sahip olduğunu düşünüyor. Evet, hurricane yüzde yirmi dokuz ama yüzde yirmi dokuzdan fazla da var. Deprem var burada. A şıkkı değil. E, depremin en yıkıcı, daha doğrusu kuraklıktan daha yıkıcı etkiye sahip olduğunu düşünüyorlar. Deprem yüzde otuz yedi, kuraklık yüzde on dört. Evet, kesinlikle B şıkkı bizim cevabımız olacak. Devam edelim. C şıkkında ne diyor? Fire yani ateşin, yangının daha doğrusu least destructive natural disaster. En az e, hasar verici etkiye sahip doğal afet olduğu düşünülüyor. Hayır, yüzde yirmi. Buradaki en az hangisi? Kuraklık. C de yanlış. D şıkkı kuraklığın e, kasırgadan daha e, hasar verici etkiye sahip olduğu düşünülüyor. Kuraklık yüzde on dört, kasırga yüzde yirmi dokuz, yani tam tersi olacak. D şıkkı da yanlış. Cevabımız Bolu. Hangi soruyu Roy Ted'e sormamıştır? Hey Ted demiş, bence çevre kirliliği diğer problemlerden daha önemli demiş. Hangi soruyu sormuştur? What is the most problem of the planet? Evet, gezegenin en önemli problemi nedir? C şıkkını kesinlikle sormuştur. Devam edelim. Bir soru daha var. Kimyasal kullanmıyorum. Aynı zamanda materyalleri geri dönüştürüyorum. Yani what do you do? Çevreyi temiz tutmak için ne yapıyorsun? D şıkkı da tamam. Son olarak plastik ve kağıt. What kind of materials can people recycle at home? İnsanlar evde hangi materyalleri geri dönüştürebilir? E, plastik ve kağıt demiş. E, buradaki doğru cevabımız hangisi olacak? What should your followers do to save the future of the earth? Takipçilerin dünyanın geleceğini korumak, kurtarmak için ne yapmalılar? A şıkkı, çünkü bunun burada cevabı yok. Doğru cevabı bulduk. altı ve yedinci sorular metne göre cevaplandırılacak. Metinde bir bilgi yok. Ne hakkında bilgi yok? Bakalım A şıkkına. Küresel ısınmanın nedenleri, e, ormansızlaştırmanın, ormanın yok edilmesinin sonuçları, e, ağacın nasıl dikilmesi gerektiği, neden buzulların eridiği. Hemen bakalım. Küresel ısınma en tehdit edici problemmiş. Dünyanın en tehdit edici problemlerinden. Ee, Birçok insan e, nedenlerini soruyormuş küresel ısınmanın. There are many human activities causing it. Birçok insan aktivitesi, insan faaliyeti zarar verir. İnsanlar e, deforestation yani Ormansızlaştırmaya e, neden oluyor. By cutting down the trees. Ağaçları keserek, ormanlardaki ağaçları keserek. The level of carbon dioxide in the atmosphere increases. Karbondioksit seviyesi artıyor e, bu ormansızlaştırmadan dolayı ve iklim değişmeye başlıyor. Yani e, ormansızlaştırmanın sonuçları var mı? Evet, iklim değişiyor. B şıkkı var. İşte bu değişim e, buzulların erimesine neden oluyor. İşte e, iklim değişikliği buzulların erimesine neden oluyor, neden oluyor. Yani neden buzullar eriyor? İklim değişikliğinden dolayı. Birçok e, tür e, habitat yani doğal yaşam alanlarını kaybediyor. Some animals, bazı hayvanlar e, bu değişime ayak uyduramıyor ve ölüyor. Aynı zamanda people faced with severe weather conditions. İnsanlar e, kötü, e, değişken katı hava koşullarıyla e, mücadele ediyor, yüzleşiyor. And droughts ve kuraklıkla e, dünyanın bazı yerlerinde diyor. Şimdi e, burada A şıkkındaki e, küresel ısınmanın nedeni neymiş? İnsan faaliyetleri. Bu da var. Ama nasıl ağaç dikileceği ile ilgili bir şey söylenmemiş. Cevap Ceyhan. Which of the following is given? Hangisinden bahsedilmiştir metinde diyor. Bakalım. Tornado, tsunami, forest fire yani orman yangını. Son olarak da burada melt eriyor. Neyler eriyor? Glacier yani buzullar eriyor. Hangisinden bahsetmiş? Tabii ki küresel ısınma demiş, buzullar eriyor demiş. Doğru cevap Denizli. Yukarıdaki konuşmaya göre who talks about the precautions? Gençler, burası önemli. Önlem. Hava kirliliğine karşı önlemle ilgili konuşan kimdir diyor. We can do nothing to stop natural force such as earthquakes and avalanches. Deprem ve çığı durdurmamız için, yani durduracak hiçbir şey yapamayız diyor. Jeremy bununla ilgili konuşmuyor. Stephen ne diyor? We should walk more. Daha çok yürümeliyiz. Daha az araba kullanmalıyız. Eğer çevreyi daha temiz e, görmek, te, çevreyi daha temiz daha temiz yapmak istiyorsak. Evet, A şıkkında hava kirliliğine karşı bir önlem. Daha çok yürü, arabayı daha az kullan. Gabriel ne demiş? E, su kaynaklarını daha dikkatli kullanmalıyız çünkü su kıtlığı olacak. E, Taylor ne demiş? We often make a fire in the forest and pollute the air. E, ormanda yangın yakıp havayı kirletiyoruz diyor. Evet, B şıkkı hava kirliliği var ama hava kirliliği ile ilgili bir önlemden bahsetmediği için olmuyor. Cevap Adana.
dokuz ve onuncu sorular metne göre cevaplandırılacak sevgili dostlar. Hangisi doğrudur demiş. Hemen şöyle yapıyoruz. The number of people died. Kasırga nedeniyle ölen insanların sayısı e, heyelandan ölen insanların sayısından fazlaymış. Ama burada ne var? Yaralı insanların sayısı var. O yüzden bilgimiz yok. More than four hundred people lost their lives. Hayatlarını kaybetmişler. Burada hayatını kaybeden insanların bilgisi yok. Bilemeyiz. Fewer than thirty-four people got injured in the natural disaster in Japan. Japonya'daki doğal afette otuz dört kişiden daha az kişi yaralanmış. Tam olarak otuz dört kişi yaralanmış. Burası da yanlış. six hundred people, altı yüz kişi bu doğal afetlerde hayatta kalmış. Bakıyoruz. Toplayalım. on dört, otuz dört dedik. kırk, kırk sekiz, elli sekiz, elli dokuz dedik. dört yüz yirmi bir ekledim. yüz altı, on dört. Evet, tam olarak altı yüz kişi ediyor. Doğru cevap Denizli. Which of the following questions does not have an answer in the table above? Hangisinin cevabı yoktur? A şıkkı, how many people died because of the forest fire in Turkey? Orman yangınlarından dolayı kaç kişi Türkiye'de vefat etti? Bilmiyoruz ki. Yaralı sayısı var. O yüzden doğru cevap Adana. B şıkkı, ne zaman Kanada'da çığ gör-, görülmüş? Kanada'da çığın ne zaman görüldüğü yirmi beş e, Ekim iki bin on bir cevabı var. Where did people experience? E, kasırga iki bin altıda nerede meydana gelmiş? Kasırga iki bin altıda Amerika'da. C şıkkının cevabı var. D şıkkı Japonya'da üç Mayıs e, nineteen ninety, e, üç Mayıs'ta bin dokuz yüz doksan yılında ne oldu? Tsunami oldu. Bunda cevabı var. O yüzden e, cevabı bilinmeyen sorumuz Adana.